Düşündüm düşündüm biz incir tatlıyı niye yapmıyoruz diye. Çok malzeme var. Rahat değil. <laughs> Rahat kek ne demek? Şimdi fokurdayana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Şimdi o yani kek. Çünkü önceki videolardan ne kadar fırlatma potansiyeli olduğunu biliyorsunuz. Ve iki üç saat bekleyeceğiz buzdolabında. Biz beklemiyoruz, o bekleyecek. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda bugün herhangi bir portakal ağacı takipçisine ilk aklına gelen portakal ağacı tarifi hangisi diye sorduğumuzda yüzde doksan alacağınız cevap, evet sizden bekliyorum. Evet, incirli tatlı. İncirli tatlı, incirli tatlı bilmiyorum. Hani hiç bu kadar büyük bir seven kitlesinin olduğunu bilmiyordum. Ne zaman ki YouTube tarifleri yapmaya başladık, size dedim ki portakal ağacının hangi tarifini yapalım? Her gün düzenli olarak birkaç tane Hatice incirli tatlıyı yapsana. İncirli tatlının bir efsane, bizim için portakal ağacı demek incirli tatlı demek diye yorumlar, mesajlar alıyorum. Nihayet arkadaşlar o gün geldi. Sonuçta kavuşuyoruz. Düşündüm düşündüm biz incirli tatlıyı niye yapmıyoruz diye sonra malzemeleri dizmeye başlarken fark ettim arkadaşlar. Çok malzeme var. Çok malzeme var. <laughs> Aslında hepsi çok pratik, basit, o sırada yapılan şeyler ama artık bu kadar malzeme olması mı benim gözümü korkutuyordu bilmiyorum ama işte o korkuların üzerine gidiyorum. Sizlerle beraber bugün portakal ağacı efsanesini yapacağız. Nelerimiz lazım? İncir tatlı nasıl bir şey? Önce onu anlatayım. İlk defa kanaldan izleyecekler için alt katta bir incirli cevizli bir kek katmanı var. Üstünde kahveli bir şerbeti var. En üstünde de bir muhallebi var. Krem şantiyle ama hani böyle krem şantinin çok böyle yapay gelen bir tadı vardır ya normalde. Bu öyle değil. Önden bir muhallebi hazırlıyorsunuz. En son krem şanti ekliyorsunuz. Çok hafif, çok leziz bir tarif oluyor. Boşuna portakal ağacı bu kadar çok sevilmiyor. Biz ne yapacağız? İsterseniz önce malzemeleri sayayım. Kek kısmı için malzemeleri sayıyorum. altı adet incirim var. Ben bu incirleri sıcak suda beklettim ve yumuşattım. Doğrayacağım şimdi. Bir su bardağı cevizim var. Bir su bardağı toz şekerim, bir su bardağı unum, üç tane yumurtam var ve bir paket kabartma tozum var. Aradaki şerbeti için yarım su bardağı toz şekerim var. Bir buçuk ya da işte benim kaşığım büyüktü. Bir yemek kaşığı kadar granül kahvem var. Toz şekerim var. Muhallebi için bir litre sütüm var. Nişastam, toz şekerim, unum, elli gram tereyağım ve bir paket toz krem şantim var. İlk önce neyle başlayalım? İlk önce şunu yapalım. İncirleri doğrayalım. İncirlerim tamam. Keki yapmaya geçiyorum. Önce yumurtalarımı kıracağım. Sonra şekerimle karıştıracağım.
Burada bu aşamada artık e, yumurtayla şekerin iyice çırpılmış olması ve köpük köpük olması çok daha güzel. Çok daha hafif, çok daha işte böyle araları boşluk boşluk. Rahat değil. Hafif, hafif bir kek olmasını sağlıyor. <laughs> Rahat kek ne demek? Sonra unumu ekleyeceğim. Bu sefer yavaş yavaş başlıyorum. Cevizleri. Tamam. Kabartma tozumu sondan bir önce ekliyorum ki çünkü tüm bu aşamalardan önce ekleseydim etkisini kaybetme ihtimali vardı. Açmadan motorunu elimle bir karıştıracağım. Şimdi bir spatula ile o kestiğim incirleri ekleyeceğim. İncirleri keke yediriyorum. Bu arada fırınımı da yüz altmış dereceye ısıtmıştım. Dikdörtgen borcam kabımı yağlayacağım. Ondan sonra da kekimi ona dökeceğim. Dikdörtgen fırın kabımı alıyorum. Birazcık yağlıyorum. Tamam. Bundan sonra yüz altmış derecede fırında pişireceğim. Yavaş yavaş pişmesi önemli içindeki incirlerden dolayı. Çünkü incirler bir anda yanmasınlar istiyorum. Evet, yüz altmış dereceye güzel ısınmış. Fırına koyuyorum. Batırdığımız bıçak, kürdan her neyse temiz çıkana kadar. Bu kek ince bir kek. Yumurta sayısı da az. O yüzden bir yirmi dakika, yirmi beş dakika sonra kontrol etmekte fayda var. Biz de bu arada muhallebi hazırlayacağız. Şimdi muhallebi yapacağım. Muhallebi için neyim vardı? Nişastam, unum, şekerim, tereyağım, bir litre sütüm ve bir paket toz krem şantim var. Toz krem şanti hariç her şeyi koyacağım. Muhallebi pişireceğim. Muhallebi soğuduktan bir beş dakika sonra da krem şantiyi ekleyeceğim. Şimdi fokurdayana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Evet, bıçağımız temiz çıkıyor. beş dakika bir havalansın. Biz o arada Nescafe'li şerbetimizi yapacağız. Nescafe'li şerbeti nasıl yapacağım? Suyum var. Toz şekerim var. Ve kahvem var. Bunları iyice karıştıracağım. Kekimin üstüne delikler açacağım çatalla ya da bıçakla. Ondan sonra üzerine tamamen dökeceğim. Bir yandan karıştırmaya hala devam ediyorum ki çünkü bazen ne oluyor? Dibine çöküyor. Biz dökmeye karar verdiğimiz anda.
Şimdi o, yani kek, o şerbeti çekerken ben de krem şantiyi muhallebi ekleyip mikserle iyice çırpacağım ve en son işte o üst katı yayacağım. Muhallebim bir beş dakika piştikten sonra altı kapalı bekledi. Üzerine krem şanti, krem şanti, krem şantiyi serptim ve başlıyorum mikserle karıştırmaya. Önce birazcık gene motoru açmadan karıştırıyorum ki etrafa fırlamasın diye. Çünkü önceki videolardan ne kadar fırlatma potansiyelinin olduğunu biliyorsunuz. Şimdi bir beş dakika daha böyle bekleteceğim. Ben o sırada muhallebinin üstüne neler serpebilirim onu düşüneceğim. Şimdi gene zor aşamalardan bir tanesi, böyle döktük. Aralara fındıklar serpebiliriz ya da benim gibi antep fıstığı serpebilirsiniz. Ve iki üç saat bekleyeceğiz buzdolabında. Biz beklemiyoruz, o bekleyecek. Bugün nihayet beklenen gün geldi ve portakal ağacında en çok istenen tarifi, incirli tatlı tarifini yaptık. Dilerim siz de hiç denemediyseniz denersiniz, yorum bırakırsınız. Çünkü çok güzel bir şey o. Evet, çok seviyoruz. Haftaya ya da belki daha da erken <laughs> yepyeni bir tarifte, yepyeni lezzetlerle tekrardan buluşabilmek duasıyla. Hoşça kalın. Çok güzel.